Tava hepimizin ilmi dediler. Tava kelam ama biz o tavada kalemiz canlar. İyi bir dünya kurduk. Bütüne hizmetçiyiz ama muktedir olmalıyız. Türkiye'nin bütüne hizmetçiliği bütün ümmi kapıların türevlerini tohumlayan dilden ötededir. Dünyanın sonu hepimizin üzerinde dürümlendiğimiz ilimdir ama o sonu kontrol ilmimizle olur. Bugüne kadar dünya insanına görevler taşıttırıldı. Bunu biliyoruz. Ama düzenin kurulması farklıdır. Eğer bir tek olup düzeni kodlayacak, dürümümüzü kol sahalarıyla kayda alacak dilimiz varsa bunu yaparız. Kayıt dışı bilgimiz yoktur. Hiç kimse bugün burada kayıt dışı ilmika olup bilişle kayıtlanmadı. Daha da önemlisi savaşımız şafakladır. Şikayetimiz var mı? Yoktur. Şüphe yok ki Allah'ın tahtı ilim ama biz o ilmin ötesi bilişle kodlama yapıyoruz. Şüphe yok ki Hakk'ın kalemi dil ama o dilin ötesi bilgi var ve biz bütünün kültüyüz. Üreyen bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünya üreticidir ama üreyendir aynı zamanda. Dünya planetinin geçiş sahasında her şey daha yüksek bir ilimle dilleşiyor ve tüm insanlık bu dümende düzen olacak. Bu dümen hepimizin dürümleriyle dillenen bir ilimdir. Muhakememiz iyidir ama daha da iyisi kendi yüreğimizin dizi dizi kayıtladığı insansılığı insanlaştıran şafaktır, şarkıdır. Yer kelam ettiğinde gök kalem olur ama şimdi daha da üstün bir bilgidir ki yerin kelamı hakkın kalemiyle olacak. Burada oluş sebebini anlamayanlara şunu söyleyeyim. Yaradan yaratılan tahtında tek bir insanlık kodladı. İşte ona biz aşk dedik. İnsanlık aşkı dedik. Ve yine Yaradan yarattığında tohumlandı ve biz ona kült dedik. Devrin en büyük gücü, ümmet olan, iman eden ve hakim olan ilim dedik. Daha da önemlisi düzeni kuran dedik. İşi kolaydır demedik, işi zordur ama sorumludur bundan dedik. Dar boğazdan geçtik dedik. İşte o dar boğazın üstünde bir dar boğaz daha oluştu. Biz o dar boğazı da aşıp geçtik. Ve dara düşenleri topraktan, tohumdan kodladık ve yolun kontrolünü kurduk. Ol dedik oldu. Şimdi Yarın daha güçlü bir dünyanın kurulabilmesi hepimizin diriliğinde, hepimizin yoğunluğunda gerçekleşecek olan bir haldir. Peki dünya planetin neticesi, hakikiyeti kodlayanlarca belirlenecek olan bir ilmi hak etti mi? Kesinlikle hak etti. Dünyada olaylar var. Bu olayların tümü Mesih kahalarca katiyetle kodlanan ıslah edici diriliktir. Ama o diriliğin üstünde farklı ilimler de var. Dağlarım, dünyanın sonunu bekleyenler, size daha ne diyeyim ki? Dünyanın yolunu hürmetle kodladık ama bu yolun örtüsü oluşmadı. Biz bu yolu örtmedik, örttürmedik. Daha da önemlisi öz görevlilerimiz dünya planetinin geçişini yaptırdılar. Yerdeki geçiş Allah ilmiyledir ama göklerin çerçevesiz olan ilmi mükafat olan dildir. İşte biz o dili bütünün gücü yaptık. Şu ana kadar yaprak yaprak okuduğumuz ilim, Mesih kelamın mahrek olan kervanın ilmiydi ve dünya insanı yaradan yaratılan dedi. Yaşayan herkes yaradan, yaşatılan da yaşamları kodlayan ama dünya ruhu vardır, o ruhu anlamalı insanlık. Açın dünyanın ilmini okuyun. Orada yolumuz var. Orada ruhumuz var. Orada şarkımız var. Orada hakkımız olan İslam var. İslam'ın üstü bir dil yok. Anlayın, anlayın ki hakkın kalemi olun. Evrenlerin sistemli kodlanışında ve kodlayıcılığında lokomotif olan insanlık olur. O insanlık Kur'an'dır. O insanlık kontrol kurar ve tüm insanlığı kodlar. Orada çorbalar yapılır. Her bir çorbaya insanın sahaları kodlanır ve o sahaların üstünde yeni bir saha oluşur. İşte ona biz levh-i kapı deriz. O levh-i kapıda ilim olur. İyi bir dünyanın iyi bir ilim olduğunu artık insanlığın öğrenmesi gerekir. İyi bir ilim bütünün kültü olur ve çorba insanlık çorbası olur. O çorbayı her içen kelamı içer ve biz o çorbaya ağır olanı hafifletip kol sahalanışı ile mutlak kurullarımızı koyduk.
Uzak planetlerin tümü bugün buradalar. Çörek yaptılar. Bizse çöreklerin tümünü türevledik, tohumladık, kodladık ve şafak olduk. Daha büyük bir göz, daha bir birlik halini kodlayacak, birleşik ilim olacak bir suyu devreye girecek. Ağırı hafifletebildiğimiz zaman yalın, halik ve hakim olan insanlık dili kodlanacak. Hemen hemen her dünyada insan çorba pişirir. Ama o çorbaya kelam olup, o çorba olup pişirir. Her çorbada İslam olunur, kürzi olunur, şarkı okunur ama elleriniz ellerimizde yoksa yaşamınız yarınlarımızda oluşmaz. Bunları iyi anlayın. Mısralarımı anlamayanlara daha ne şekilde anlatayım bilmem ama açıkça söylüyorum. Bu yol Allah'ın yolu, bu yol ilmin silsilesi ve bu yola ilmi koyan biz bütünün kök kayıtlarıyla burayı kodladık. Hata yapar mıyım? Asla yapmam. Hırsım var mı? Asla yok. Koca bir doğayım ama bu doğa mutlu ve huzurlu bir dürümdür. Bugün burada Muhammed kapısında müşfik bir insan olarak çalıştım. Ama merdivenin en aşağısına indiğimde en yukarıyı kodladım. Biliniz ki aşağının aşağısı olan o yaşam en yukarıyı tohumlayan yerin kürzi siyahlığıdır ki oraya inmeyen yaşamı hak etmemiştir. Borcum var mı yaşama? Benim borcum ilmeydi ve ilmin haliki oldum. Bugün ben mutlakım. Var mı levh-i kapımda insan? Kervanım ben. Peki hakkım mı insanlığa hizmet? Has olduğumdandır ki hakkımdır. Vakit geldi mi? Kesinlikle. Kaç bin yıldır dürümlenen dil Allah'ın ilmi oldu. Kaç bin yıldır düzen insanın kil ve kum olan düzeninden öteye vardı. Kardeşlerim, barışın. Hakkın kapısını hak edin, yaşayın. Eğer barış halinde değilseniz savaşınız sistemden ayrı olur. O zaman siz yalın, hakim ve halik olamazsınız. Barışın ki barışta kelam olunsun. Barışın ki hakkın kalemi olunsun. Ama boşlukları doldurun.